on sekiz Haziran iki bin yirmi üçte özel mülkiyet olan Küçük Titan denizaltısı, Titanic enkazından geriye kalanları keşfetmek için denize açıldı. Titan'ın içinde toplamda beş kişi vardı. Titan'ın sahibi, OceanGate adlı bir şirketin başkanı ve denizaltının kaptanı olan Stockton Rush, Pakistan asıllı İngiliz bir iş adamı olan Shahzada Dawood, onun on dokuz yaşındaki oğlu Solomon Dawood, İngiliz iş adamı ve maceracı Hamish Harding ve son olarak Titanic uzmanı ve derin deniz araştırmacısı Paul Henry Nargeolet. Titanic'e yolculuk rutindi. Denizaltı daha önce altı kez iki bin yirmi birde, yedi kez iki bin yirmi ikide ve iki bin yirmi üç başında bir kez olmak üzere benzer dalışlar yapmıştı. on sekiz Haziran'da Titan yolcularının başına gelenler her zamankinden tamamen farklıydı. Titanic'e yapılan dalışın hemen hemen iki saat geçmesinin ardından Titan adlı denizaltı ile tüm iletişim kesildi ve sonraki günlerde denizaltının ve içindeki yolcuların bulunması için uluslararası basının gündemine oturan bir arama çabası başladı. Maalesef şimdi biliyoruz ki Titan, dalışından sadece saatler sonra büyük bir arıza yaşamış ve içindeki beş yolcu hayatını kaybetmişti. Titan'ın kuyruk kemiği diye anılan denizaltının arka bölümünde yer alan pervane ve kontrol yüzeylerine bağlantı sağlayan yapıyı keşfettik. Hala çoğu insan bu trajedinin nasıl gerçekleştiği konusunda yeterli bilgiye sahip değil. Ancak güvenlikle ilgili iddia edilen birçok tasarım hatası, geçmişteki endişeler ve aşırı derinliklerde çalışmanın içsel riskleri, Titan'ın büyüleyici bir geziden ziyade bir felakete dönüşmesine neden olan kritik hataları ortaya koyuyor. Titan'ın içindeki trajediyi tam anlamıyla anlayabilmek için öncelikle denizaltının kendisini anlamamız gerekiyor. Titan, Amerika Birleşik Devletleri'nin Washington eyaletine bağlı Everett şehrinde bulunan OceanGate Incorporated şirketi tarafından işletiliyordu. OceanGate, turizmden araştırmaya ve keşfe kadar çeşitli amaçlar için kullanılan sıradan denizaltılar sağlama amacıyla iki bin dokuz yılında kuruldu. Şirket, başka yerlerden satın alınan ve Antipodes olarak bilinen gemilerle kariyerine başladı ve OceanGate tarafından tasarlanan Cyclops bir ile devam etti. Şirket, filosu için üçüncü bir araç tasarlamaya karar verdi ve başlangıçta Cyclops iki adını taşıyan sonraki denizaltı hem mevcut denizaltılarının geliştirilmiş bir versiyonu olacak hem de diğer denizaltılardan farklılık gösteren bir dizi tasarım özelliğiyle donatılacaktı. Washington Üniversitesi Uygulamalı Fizik Laboratuvarı'yla işbirliği yaparak tasarlanan yeni denizaltının titanyum ve karbon fiber malzemelerinden oluşan bir gövdeye sahip olması hedefleniyordu. Gövdenin üretimi ise Deep Flight Challenger'ı inşa eden Spencer Composites firması tarafından gerçekleştirilecekti. Spencer Composites ise Mariana Çukuru'nun güney ucundaki Challenger Deep noktasına ilk defa tek kişilik bir denizaltıyla inmeyi hedefleyen Özel bir araç olan Deep Flight Challenger'ı tasarlayan firmadır. Bu nokta dünyanın en derin noktası olarak bilinir ve oldukça zorlu bir keşif alanıdır. OceanGate'in yeni denizaltıları ise biraz daha ılıman derinliklere dalış yapmaya amaçlıyordu. Ancak yine de dört bin metreye kadar inebilecek kapasitede olacaktı. Bu derinlik okyanus yüzeyinden yaklaşık iki mil daha derin olduğu anlamına gelir. Şimdi derinliğin neden bu kadar önemli olduğunu özellikle basınç açısından açıklamamız gerekmektedir. Atmosfer basıncı, günlük yaşamımızda sürekli olarak deneyimlediğimiz bir olgudur. Deniz seviyesindeki hava yaklaşık olarak bir santimetre kare başına bir atmosfer basıncını vücudumuza sürekli olarak uygular. Bunun farkında olmamamızın sebebi, vücudumuzun dışarıya aynı basıncı uygulayarak denge noktasına ulaşmasıdır. Böylece bu basıncı hissetmeyiz. Ancak su, denizin altındakilere önemli ölçüde daha fazla basınç uygulamaktadır. Ne kadar derine inerseniz basınç o kadar artar. Göğsünüzde iki mil yüksekliğinde yaklaşık dört litre su dolu bir sürahi olduğunu hayal edin. Bu da toplamda yaklaşık olarak altmış yedi ton ağırlığa denk gelir. Şimdi ise denizin tabanına dönük olan bölümleriniz de dahil olmak üzere vücudunuzun her santimetre karesine bu basıncın yayıldığını hayal edin. Nihayetinde su molekülleri sadece size değil, etrafınızdaki diğer su moleküllerine de baskı yapar. İşte OceanGate denizaltısı veya diğer derin denizaltı araçlarının müdahale ettiği kuvvetler bunlardır. Bu basıncı dengelemek için denizaltının gövdesi on üç santimetre kalınlığında bir duvardan oluşur. Bu duvar, iki titanyum yarımküre ve karbon fiber silindirin ince kabuğundan oluşur ve bu, türünün en uzun ham denizaltısıdır. Denizaltı yaklaşık yedi metre uzunluğunda ve üç metreden biraz daha genişlikte olup toplam ağırlığı on tondur. Ayrıca altı yüz yetmiş kilograma kadar ek yük taşıma kapasitesine sahiptir ve maksimum hızı saatte sadece üç knot, yani saatte üç buçuk mil hız yapabilir. iki bin on sekiz yılında Titan adlı denizaltı ileri, geri ve yanlara hareket etmek için dört elektrikli itici kullanıyordu. Ayrıca acil durumlarda beş kişilik yolcu yükünün dört gün boyunca hayatta kalabilmesi için oksijen rezervleri bulunduruyordu. OceanGate tarafından büyük bir yenilik olarak lanse edilen gerçek zamanlı sağlık izleme sistemi, gövde bütünlüğünü akustik sensörlerle izleyerek teoride problemlerin erken tespit edilmesini hedefliyordu. Böylece Titan, sorunlar büyük bir hale gelmeden önce yüzeye dönebilecek uyarıları alabiliyordu. Titan, Cyclops birde de kullanılan bir sistem tarafından modifiye edilmiş oyun kumandası ile kontrol ediliyordu. Denizaltıda bir portal, kamera ekipmanları, L E D ışıklar ve bir tuvalet gibi özellikler bulunduruyordu. Titan'a tek bir bilet, müşteriler için oldukça yüksek bir maliyetle çeyrek milyon dolara mal oluyordu. Sahibinin açıkladığı gibi yolcuları genelde oldukça zengin ve Titanic'e son derece tutkun olan ve onu görmek için muazzam miktarlarda parayı gözden çıkarabilecek küçük bir gruptan oluşuyordu. Ancak bu deneyim Titanic'in eşsiz özellikleriyle beraber bir dizi eşsiz zorlukları da beraberinde getiriyordu. Bu bölümde daha derine inmeden önce Titan'ı gerçekten yenilikçi bir denizaltı haline getirmeye çalışan ve özellikle bu trajedi sırasında hayatını kaybeden denizaltının sahibi Stockton Rush da dahil olmak üzere hiç kimseyi küçümsemek veya kötülemek niyetinde olmadığımızı belirtmek istiyoruz. Ancak OceanGate'in iyi niyetlerini bir kenara koyarsak, Titan son dalışının yıllar öncesinden beri bilinen ve iddia edilen, çoğununsa sonunda bu başarısızlığa yol açtığına inanılan birçok kusur ve güvenlik endişelerine sahipti. İlk olarak denizaltılar hakkında pek bilgisi olmayan biri için bile şaşırtıcı bir gerçek, Titan'ın bir Xbox oyun konsolu aracılığıyla yönlendiriliyor olmasıdır. Bu aslında yeni bir kumanda tasarımı değildir. Logitech F yedi yüz on, daha önce bir röportaj sırasında açıklanan ve iki bin onda piyasaya sürülen bir kumanda tasarımıydı. Bu cihazın nasıl kullanıldığı ve kullanımının nasıl değiştirildiği ise hala belirsizliğini korumaktadır. C B S tarafından Titan'ın kumandası hakkında görüşülen West of England Üniversitesi'nden Profesör Steve Wright'a göre gerçek bir video oyun kumandasının kullanımı son derece güvenilmez olabilirdi ve muhtemelen aracın içinde daha iyi bir kontrol mekanizması bulunurdu. Wright'ın belirttiği gibi gerçek bir sualtı kontrol cihazının oyun kumandasının yaklaşık bin katı kadar daha güvenli olmasını beklerdim. Ancak maalesef Titan'da başka bir kontrol cihazının varlığını gösteren herhangi bir kanıt bulunmamaktadır. Ayrıca Titan'ın yüzeye dönmesine yardımcı olmak için kullanılan balast sağlama yöntemi, paslanmış eski inşaat borularının çıkarılabilir bir şekilde kullanılması gibi yaratıcı yöntemler içeriyordu. Görüntü alanı en azından iki bin on sekizde Titanic'i ziyaret etmek için gereken derinlikle karşılaştırıldığında bu derinliğin sadece küçük bir kısmı olan bin üç yüz metre derinliğe kadar onaylanmıştı. OceanGate'in denizaltılarının derin deniz seyahatleri sırasında gelgitleri kontrol etmek ve muhtemelen maruz kalacakları normal ve küçük hasarları kontrol etmek için kullandığı yöntemlerin doğrulanması neredeyse imkansızdır. Ayrıca iddialara göre OceanGate, denizaltılarının düzenlemelere tabi olmamasını sağlamak için doğrudan önlemler almış ve araçlarını yalnızca herhangi bir ülkeye kaydolmaları veya önceden belirlenmiş işletme kurallarını takip etmeleri gerekmeyen uluslararası sularda kullanmıştır. Önceki OceanGate çalışanları, Titan'ın gövdesinin aşırı derinliklerde güvenilir olması için çok ince olduğu konusunda uyarılarda bulunmuşlardı. Eski bir çalışan olan David Lochridge, mahkemede OceanGate'in bu konuya dikkatini çektiği için kovulduğunu iddia etmiştir. Denizaltının karbon fiber dış yüzeyi kesme kuvvetine karşı dayanıklılık gösterebilse de içeriye doğru uygulanan basınç kuvvetlerine karşı aynı derecede dayanıklı değildir. Örneğin Titanic'in derinliklerdeki ekstrem basınçlar gibi. Son olarak bu denizaltının kapağı on yedi kilit dili kullanılarak içeriden kilitli olacak şekilde üretilmiştir. Bu da acil durumlarda mürettebatın okyanusun yüzeyine çıkmayı başarsalar bile araçtan çıkabilmeleri için dış yardıma ihtiyaç duyacağı anlamına gelmektedir. Kompartmana su sızmaya başlarsa veya bir yangın çıkarsa ya da biri acil yardıma ihtiyaç duyarsa, eğer yakınlarda yardım için birisi yoksa çıkış yolu olmayacaktır. Titan'ın tasarımlarındaki risklerine rağmen OceanGate'in C E O'su Stockton Rush, iddiaya göre araçla ilgili güvenlik endişelerini açıkça görmezden geldiği olmuş. Gazeteci David Polk'un sunduğu Unsung Science adlı podcast'in Kasım iki bin yirmi iki bölümünde Rush, aracıyla ilgili olarak bir noktada güvenlik sadece saf israftır dedi. Kısacası güvende olmak istiyorsanız sadece yataktan çıkmayın, arabaya binmeyin veya hiçbir şey yapmayın. Bir noktada bazı riskler almamız gerekecek ve bu kesinlikle risk ödül dengesiyle ilgili bir soru. Stockton Rush, yıllar önce Smithsonian Magazine'e verdiği röportajda bin dokuz yüz doksan üç Amerika Birleşik Devletleri yolcu gemisi Güvenlik Kanunu'nun yolcu güvenliğini ticari yenilikten daha fazla önemsediğini söyledi. David Pogue bir denizaltıda seyahat etti. Ancak o zamanlar bile araca binmek konusunda güvenlik endişelerini dile getirdi ve bazı bileşenlerin oldukça basit göründüğü için tereddüt yaşadığını belirtti. Tabii ki de bu endişelere Rush'ın birçok cevabı vardı. Rush, bu önemli değil, İtici gücünüz bozulabilir, ışıklarınız gidebilir, her şey başarısız olabilir. Yine de güvende olacaksınız. Bu size MacGyver becerilerini kullanma fırsatı verir dedi. OceanGate, daha önce Titan'ın güvenlik standartlarına uygunluğunun değerlendirilmediğini ve bunun denizaltının yenilikçi tasarımından kaynaklandığını iddia etti. Çünkü o standartlar bu özellikleri hesaba katmıyordu. Ancak OceanGate, Titan'ın uygun olduğu iddia edilen standartların hiçbir zaman resmi olarak doğrulanmadığını belirtti. Stockton Rush, denizaltı tasarımı ve kullanımıyla ilgili düzenlemelerin denizaltı operatörlerinin mümkün olanın sınırlarını zorlamasını engellediğini iddia etti. Hatta süreci aşırı derecede güvenli olarak nitelendirdi. Ve Titan'ın herhangi bir düzenleyici kurum tarafından onaylanmadığını veya sertifikalandırılmadığını belirtti. Bir etkinliğe katılmanın fiziksel yaralanma, sakatlanma veya ölümle sonuçlanabileceği konusu feragatname belgelerinde sıkça yer alan bir uyarıdır. Ancak günümüzde yaşanan son olaylar göz önüne alındığında bu uyarı daha da önem kazanmaktadır. Titan, on sekiz Haziran iki bin yirmi üçten önce çeşitli kazalara karışmıştır ve bu olaylardan biri gazeteci David Pogue'un tanık olduğu bir olaydır. Pogue, bizzat Titan denizaltısında olmasa da yüzey gemisi kontrol odasından Titan'la iletişimin beş saat boyunca kesildiğini bizzat gözlemlemiştir. Olay sırasında Pogue'a göre Titan izlenemez hale gelmiş ve hatta acil durum konum belirleyici gibi standart ekipmanları bile bulunamamıştır. Pogue'a göre yüzey gemisindeki personel olayı anlık olarak tweetlemesini engellemek amacıyla geminin internet hizmetini kapatmıştır. Titan'ın bir seyahat sırasında bataryalarında bazı sorunlar yaşandığı, bu sorunların ancak OceanGate'in olayla ilgili olarak mahkemeye çıkarılmasıyla ortaya çıktığı belirtilmiştir. iki bin on sekiz yılında günümüzde yaşanan felaketin beş yıl öncesinde OceanGate üç düzine endüstri uzmanı tarafından ciddi endişelerin dile getirildiği bir uyarı almıştır. Bu uzmanlar, üçüncü taraf denetimlerinin dikkate alınmadığını belirtmişlerdir. Şimdi ise beş yılın ardından kendimizi bu noktada buluyoruz. Denizcilik Teknolojisi Derneği, Denizaltı Komitesi Başkanı olan Will Conan'e, Titan'ın ortadan kaybolması hakkında soru sorulduğunda açıkça şunları söyledi. Bizi şaşırtmadı. Titan ve beş yolcusu dalıştan iki gün önce on altı Haziran iki bin yirmi üçte Newfoundland, Kanada'daki Saint John's limanından yola çıktı. Eğitim ve araştırma amaçları için genellikle kullanılan özel bir buz kırıcı gemi olan Polar Prince ile seyahat ettiler. Bir gün sonra sabah dokuz otuzda dalış noktasına ulaştılar ve böylece Titan dalış operasyonu başlamış oldu. Göstergelere göre dalış bir buçuk saat boyunca problemsiz bir şekilde yolculuğuna devam etti. Ancak on bir on beşte son planlanan kontrol saatinden sonra denizaltı sessizleşti. Başlangıçta denizaltının kendi başına yüzeye çıkması ve durumu kontrol etmesi için zaman vermek amacıyla bu olay herhangi bir dış ajansa bildirilmedi. Ancak Titan on altı otuzda planlanan saatte geri dönmediğinde durum daha ciddi bir hal aldı. Titan'ın yüzeye çıkması için planlanan saatinden kırk dakika sonra Polar Prince, Amerika Birleşik Devletleri sahil güvenliğine denizaltının kayıp olduğunu bildirdi. Şu anda burada ana haberi gizlemek bir anlam taşımıyor. Bu noktada tüm belirtiler Titan'ın çoktan kayıp olduğunu ve tüm yolcularını öldürdüğünü zaten gösteriyor. Titan'ın kayboluşundan günler sonra Amerika Birleşik Devletleri Deniz Kuvvetleri analistlerin verileri tararken ve arama kurtarma görevine yardımcı olmaya çalışırken denizaltı akustik izleme sistemleriyle büyük bir akustik sinyal, yani yüksek bir gürültü tespit ettiklerini açıkladı. Bulunan sinyal büyük ve belirgin olması nedeniyle yalnızca iki şeyden biri olabilirdi. Deprem gibi bir sualtı sismik olayı veya insan yapımı bir geminin feci şekilde patlaması.
O saatlerde çevrede sismik olaylara dair herhangi bir kayıt olmaması cevabın açık olduğunu gösteriyordu. Ancak dünya bunu birkaç gün sonra öğrenecekti. Titan'ın içindeki yolcular çoktan hayatını kaybetmişti. Videonun başlangıcında Stockton Rush'ın yanı sıra denizaltının içinde dört kişinin daha bulunduğuna değinmiştik. Şu anda bu beş kişinin hayatını kaybettiği feci patlamanın ayrıntılı fiziksel özelliklerini açıklamaktan kaçınacağız. Ancak insan vücudu üzerindeki korkunç patlamanın böylesine büyük derinliklerdeki etkileri hakkında belgeler mevcuttur. Eğer ilgileniyorsanız bu konuda kendiniz araştırabilirsiniz. Şu kadarını söylemek yeterlidir ki çevresel basıncın deniz seviyesindeki hava basıncının neredeyse üç yüz elli katı kadar yoğun olduğu bir derinlikte Titan yolcularının hayatını kaybetmesi için korkunç bir patlama en hızlı ve acısız yol olurdu. Bu trajik olayda küçük bir teselli ise muhtemelen sorun olduğunu bile fark etmemişlerdi. Kaybolmadan sonraki günlerde Amerika Birleşik Devletleri Sahil Güvenlik Birlikleri dört bin metreye kadar olan derinlikleri haritalamak ve izlemek için sonar cihazları kullanarak büyük çaplı bir araştırma çalışması yürüttü. Ayrıca bölgeye insansız derin deniz dalış gemileri gönderilerek Connecticut eyaletinin iki katı kadar geniş bir arama alanı tarandı. iki Haziran'da Kanada'da yürütülen Lockheed P üç Orion taşıtının denizin altından otuz dakika aralıklarla duyulan gürültülü sesleri tespit etmesiyle araştırma operasyonuna kısa bir umut ışığı doğdu. Ancak dünya bu umuda günlerce tutunup Titan yolcularının belki de kazadan kurtulduklarına ve yardım istediklerine dair sinyal gönderdiklerini düşünse de kısa bir süre sonra öyle olmadığı anlaşıldı. Titan mürettebatının içerideki havayı tüketerek hayatta kalabilecekleri doksan altı saat herhangi bir iyi haber olmaksızın geçti. Saatlerin sona ermesine çok az bir süre kala Amerika Birleşik Devletleri Deniz Kuvvetleri önceden tespit ettikleri patlamayı kamuoyuyla paylaştı. Film yönetmeni ve derin deniz araştırmacısı James Cameron, kendi çalışma arkadaşlarının benzer bir sinyal kaydettiğini doğruladı. Denizaltı kaybolduğu anda aynı zamanda bir patlamanın gerçekleştiğini doğrulayan gürültülü bir patlama kaydettik. Hidrofonda gürültülü bir patlama, aktarıcının zarar görmesi, iletişimin kesilmesi, ne olduğunu biliyordum. Denizaltı içine doğru patlamıştı. yirmi iki Temmuz'da öğleden sonra Amerika Birleşik Devletleri Sahil Güvenlik, Titanic yakınında bir enkaz alanı keşfettiklerini ve bunun arasında Titan denizaltısının kuyruk konisi de dahil olmak üzere beş büyük parçasının bulunduğunu doğruladı. Titan yolcularının patlama öncesinde Titanic'e ulaşmayı başarabilip başaramadıklarını bilmek mümkün olmasa da denizaltının kuyruk konisi Titanic'in pruvasından sadece beş yüz metre uzakta bulunduğunu biliyoruz. Bu beş kişinin ölmeden önce Titanic'i görmüş olabileceğini düşünmek size biraz teselli veriyorsa yalnız değilsiniz. Ve bence dürüst olmak gerekirse böyle düşünmekte hiçbir sorun yok. Titan yolcuları ticari derin deniz dalış endüstrisinin tarihindeki ilk ölümler olarak kayda geçti.
Ve bu da yenilik adına hızlı ve aşırı ileri gitmenin tehlikelerinin çarpıcı ve yıkıcı bir hatırlatıcısı oldu. Bu video metni yazıldığı sırada Titan'ın yaşadığı kritik sistem hatası hakkında kesin bir bilgiye sahip değildik ve hiçbir zamanda bilemeyebiliriz. Ancak böyle bir trajedinin karşısında özel mühendislik başarısızlıkları neredeyse önemsiz hale gelir. Çünkü birçok farklı faktörün bir araya gelmesiyle meydana gelebilir. Şimdi ise beş insan bedelini ödemiş oldu. Bu olay, ticarileştirilmiş ekstrem keşifleri hafife alanlar için de bir uyarı niteliğinde olmalı. Videomuzu bitirmeden önce son sözü söyleme hakkımızdan feragat ederek Titan patlamasının doğrulanmasından sonraki saatlerde James Cameron'ın Reuters'a yaptığı açıklamayı alıntılayacağız. Yine burada aynı yerdeyiz. Yine aynı nedenle diğer enkazın yanında başka bir enkaz yatıyor. Ben Güneş AKTÜS. Ersan Juan kanalından sevgiler.